Merhaba, İhtiyaç Yogası'na hoş geldiniz. Ben Gülşah. Sırt üstü uzanarak başlayalım. Yerleşin rahatça. Dizler bükülü, ayak tabanları yerde. Avuç içleri de yukarıya doğru baksın. Omuzlar rahat. Birkaç nefes burada kalalım. Kollarınızı omuz hizasında yukarıya doğru uzatın. El parmaklarınızı yüzünüze doğru çekin. Sonra uzatın tekrar. Avuç içleri tavana doğru baksın. Sonra rahatlatın parmakları. Birkaç kez yapalım bunu. Nefesle hareket ettirin. Sağ kol havada kalsın, sol kolu indirin. Şimdi sağ omuzdan daireler çizmeye çalışın. Bir yöne doğru, ardından yön değiştirin diğer tarafa doğru. Büyüklüğüne siz karar verin. Şimdi sol tarafla aynısı. Yavaşça daireler yapın. Yön değiştirin. Birkaç kez de bu tarafa doğru. Şimdi tekrar sağ kolu uzatın yukarıya. Sanki yukarı uzanıp bir şey almak ister gibi. Kolu uzatın, sonra geriye doğru rahatlatın. Kol değiştirin, sol tarafta aynı uzanmayı yapın. Şimdi ikisiyle birlikte aynı anda yukarıya doğru uzanın, aşağıya doğru bırakın. Nefes doğal akışında olsun. Kolları iki yana doğru açın. Bir sonraki nefesinizle nefesi verirken kapatın, birbirine doğru yaklaştırın. Omuz hizasında açılsın, yere doğru değsin eller, sonra kapansın. Çene rahat, sıkıştırmayın burada. Yere doğru geldiğinde bu kez eller, baş parmaklar yukarı baksın. Sonra yavaşça aşağıya doğru çevirin. Olduğunuz yerde kollar iki yana uzanmışken baş parmak bir yukarı çevriliyor, bir aşağıya doğru. Fark edin omuz başlarındaki hareketi.
Tekrar yukarı uzatın kolları. Şimdi sağ kol geriye giderken sol kol gövdenin yanına gelsin. Sonra ortada değiştirin, sol kol geriye, sağ kol gövdenin yanına. Birkaç kez tekrarlayalım kontrollü bir şekilde. Uzanın. Hareketi tamamlayalım. Elleri yumruk yapın, baş parmaklar açık kalsın. İki yana doğru açın. Sonra ortada birbirine doğru değdirmeye çalışın. Nefes alın, açılın. Nefes verin, baş parmaklar birbirine doğru dokunsun. Dilediğiniz kadar yavaş yapabilirsiniz. Kolları bırakın gövdenin yanına doğru. Şimdi yerden sürüyerek başın gerisine doğru uzanın. Sonra yine yerden fazla ayırmadan kolları gövdenin yanına doğru geri getirin. İkisini aynı anda hareket ettirin. Uzanın. Yavaşça gelin. Kendi hareket limitiniz dahilinde yapın. Belki başın gerisine tamamen uzanamıyorsunuz. Önemli değil. Şimdi yukarı doğru getirdiğinizde dirsekleri bükün doksan derece ve buradan uzanın geriye doğru. Tekrar dirsekler bükülü konuma geri getirin. Alın nefesi, uzayın. Verin, yavaşça geri gelsin kollar. Birkaç kez de tekrarlayalım burada. Sağ ve sol farklı hissedebilir, fark edin. Hareketi tamamlayın. Kolları gövdenin yanına alın, dizler bükülü, ayak tabanları yerde, kalçayı yavaşça yukarı kaldırın, elleri kenetleyin, yere doğru bastırın, omuz başlarını da içeri alın. Göğüs kafesi açılıyor, çeneyi sıkıştırmayın. Nefes alın, nefes verin yavaşça. Kontrollü biçimde kalçayı indirin aşağıya. Omuzlar rahat. Kolları geriye uzatın. Sağ el bileğinden yakalayın. Gövdeyi de hafifçe sola doğru verin. Bedenin sağ yanını hissedin. Sağ omuz açılıyor.
Yavaşça ortaya gelin. Şimdi sol el bileğinden yakalayın ve gövdeyi sağa doğru verin. Sol yanı hissedin. Nefesle. Buradan da ortaya gelin. Çözün kolları, dizleri bükün. Sol yana doğru yatarak başlayalım. Eller üst üste. Sağ kolu başın üzerinden böyle yarım daire çizermiş gibi götürün, yana doğru uzatın. Sonra yavaşça geri getirin, eller üst üste gelsin. İyice sağ omuzu hissederek yapın hareketi. El parmak uçları yere doğru dokunsun. Yavaşça açılın, yavaşça kapanın. Son kez sağ tarafa doğru açıldığında belki kollarınızı birazcık daha geriye doğru verebilirsiniz. Tam omuz hizasında olmak zorunda değil. Bakışlar da sağda olsun, çevrilme pozuna dönüştü. Bacaklar ortaya. Sağ yana doğru yan yatın. Bu kez sol kol başın üzerinden yarım daireleri yapsın. Geriye doğru uzanın. Sonra elleri üst üste getirin. Başta takip etsin, boyun rahat. Son kez geldiğinizde burada kalın. Sol kol yana açılsın, bakışlar solda. Belki kollarınızı biraz daha geriye doğru verebilirsiniz. Buradan da yavaşça getirin bacakları ortaya doğru. Elleri kenetleyin, başın gerisine doğru uzanın. Ayak parmaklarını da uzatın, iyice açılın. Sallayın omuzları, kolları rahatlatın. Şimdi hem bacakları hem de kolları açabildiğiniz kadar geniş açın, sırt üstü bırakın, gözler rahatsa kapansın. Matınıza doğru ağırlaşın. Derin bir nefes alın burundan, ağızdan verin, rahatlatın. Dilediğiniz yana doğru cenin pozisyonunda yan dönün.
Yavaşça rahat bir bağdaşa, oturuşa doğru gelmeye başlayın. Ellerinizi kalbinizin önüne doğru getirin omuzları rahatlattıktan sonra. Derin bir nefes alın. Verirken başınızı eğin. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Namaste.